29 Mart Güneş Tutulması peki burçları nasıl etkiliyor? Koç burçları için gerçekten büyük dönüşüm kapıda. Kimliğiniz, hayatınız, hatta eviniz bile değişebilir. Boğa burcu için geçmişten gelen yükler, toksit ilişkiler artık bitiyor. Bu tutulma sizi yepyeni bir ruhsal yolculuğa çıkarıyor. İkizler burcu için sosyal çevreniz, kariyeriniz yeniden şekilleniyor. Artık gerçekten kimlerin yanınızda olduğunu çok net göreceksiniz. Yengeç burcu için tutulma sahne sizin diyor. Kariyeriniz parlıyor ama önce eski defterleri de kapatmanız gerekiyor. Aslan burçları için hayata bakış açınız değişiyor. Kendinize yeni bir yol belirleme zamanı geldi artık ve Başak burçları için de finansal dengeler değişiyor. Ortak olan paralar, miraslar, hatta borçlarla ilgili sürpriz gelişmeler var. Terazi burçları için tutulma sonrası ilişkilerde kaderin yazıldığı an diyebiliriz. Bitmesi gerekenler sona eriyor. Gerçek bağlar güçleniyor. Akrep burçları için iş ve sağlık bir dönem başlıyor. Yepyeni bir dönem başlıyor. Kendinizi ihmal ettiyseniz işte bu tutulma sizi harekete geçirecek sevgili akrepler. Yay burçları için aşk, yaratıcılık ve çocuklarla ilgili son derece büyük değişimler kapıda. Kalbinizin sesini artık dinleme vakti. Oğlak burçları için aile, ev, geçmişle hesaplaşma zamanı, büyük bir değişim sizleri bekliyor olacak. Kova burçları için günlük hayatınız tutulmayla beraber hızla değişiyor. Artık kendinizi yepyeni bir düzen kurma zamanı geldi diyorum. Balık burçları parayla ilişkiniz bu tutulmada dönüşüyor. Maddi anlamda sizi çok büyük bir değişim bekliyor.